Merhaba arkadaşlar, ben Fikret. Bugün size sanallaştırmayı nasıl açabilirsiniz onu göstermeye çalışacağım. Şimdi benim bilgisayarımın anakartı MSI, işlemcisi AMD. Ben bunun üstünden göstermeye çalışacağım. Diğer dosyaları da bulduğumda sizinle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Buradan hemen görev yöneticisini açıyoruz. Windows 11 için başlatma üstüne sağ tıklayıp buradan görev yöneticisi diyoruz. Burada arkadaşlar sanallaştırmanızın açık olup olmadığını görebilirsiniz. Sanallaştırma devre dışı diyor. Şimdi hemen BIOS ekranımıza geçelim. Bilgisayarımızı buradan kapatalım. Bilgisayarımız kapandı. Tekrar aç tuşuna basıyoruz ve benim bilgisayarım için Del tuşu. Del tuşundan BIOS ekranımıza geliyoruz arkadaşlar. Benim BIOS'um şu anda güncel bir BIOS arkadaşlar. Buradan Overclocking'e geliyoruz. Advanced CPU konfigürasyon ayarlarına geliyoruz. Burada SVM mode kısmına Enable, aktif yapıyoruz arkadaşlar. Böylelikle bu bilgisayar için sanallaştırma açılmış oluyor. Hemen deneyelim. Buradan geliyoruz. Windows tuşuna sağ tıklıyoruz. Görev yöneticisi diyoruz. Görev yöneticisinden performans ayarlarına tıklıyoruz. Performans kısmına geliyoruz. Burada bakın sanallaştırma etkin arkadaşlar. Böylelikle sanallaştırmayı nasıl açacağımızı da görmüş olduk. Ben dediğim gibi diğer bilgisayarlar için de diğer anakartlar için de bunu bulursam sizinle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hepinize iyi günler.